Selamlar dostlar. Bugün aceleyle başladım. Godzilla portalı var. Godzilla portalına yetişeceğiz şu anda. Aceleyle açtım videoyu da zaten. Burada bir montajlayıp geleceğim. Kesiyorum. Aha geldim ama kesinlikle o turda geldim ya. Bir milyon turdan sonra gelmedim kesinlikle. Hadi bakalım. Uy, geldim vallahi Godzilla'yım. <laughs> Vallahi Godzilla'yım. Uf, Godzilla'yım. Ve bugün zaten çok değişik. Çünkü ben bugün klavyeden oynuyorum. Normalde PlayStation'dan oynardım ama bugün değişik işte. Hadi bakayım, her yeri kıralım. Kralı, kıranın kralı geldi bro. Godzilla olmaya gelenleri ışınları neyse. Oh, o bana mı vuruyor sen? Lan. Heh. Gel lan buraya. Allahu Ekber. Aşağımda biliyorsunuz, tamam. Aşağıda arada kontrol etmeliyiz yani şöyle. Allah! Hadi bakayım. Evet, bu işte bu. Hadi bakalım. Debe takalım. Gaz geliyor mu? Bakayım bakayım. Ah, lan bit artık. Canım ne ara azaldı oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz? 2 dakikada canım azaldı. Bu ne lan? Neyse, Godzilla olduk sonuçta. Sana. Bugün biraz bot olabilirim. Çünkü klavyeden oynuyorum. Bot olabilirim. Bot, bot, bot. Bot olabilirim. Evet arkadaşlar, ama sonuçta Godzilla oldum. Godzilla olduktan sonra biraz bot olabilirim. O da işte. Bilmiyorum. Orasını da bilmiyoruz hocam ya. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Godzilla oldun sonra ölürsün, nasıl insan olduğunda oynayacaksın, bir daha mı oynayacaksın diyebilirsiniz. Bir daha oynamayacağım. Zaten Godzilla olarak öldüğümde insana dönüşüyorum. Öyle bir özellik varmış. Hocam ben de yeni öğrendim. Kesinlikle YouTube'dan öğrenmedim. Bre, telif yemeyeceğiz değil mi? Hadi bakalım. Deme takalım bro. Hadi bakayım. Kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor? Bak kardeşim. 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 Adam ol. Allah Allah.
Al sana. La. Zor görmek ama ulan Allah'ın belaları. Yukarıya da ateş edersem enerjisi var mıydı acaba bunun? Ya vardır diye belki de yukarı ateş etmeyeceğim. Boş ver yukarıyı. Godzilla filmlerde öyle yukarı ateş ediyor ya. Dağa çıkıyorum şu anda. Dağdan izleyeceğim şimdi. Hoppa aha. Bu kükreyince görüyor muyuz? Ben gördüm daha demin. Voyunusunu kükre kükre. O bak şurada biri var. Olsun. Adam ol. Orası gemiye saklanmış. Gemi mi lan o? Neyse işte. Sudaki şeye saklanmış beyinsiz ya. Bottu kesin o. Kesin. Saklanıyor adam. Ama doğru ya. Oyuncuların bile saklanması şu anda normal. Önünüzde Godzilla yürüyor yani. Çok normal bir şey. Ben de kaçarım yani. Ben botum da boş ver şu anda. Ah, öldü lan. Ben ölmez diye düşünmüştüm. Neyse. Hadi bakalım. Demet takalım. Biri var mı? Bakayım. Aha orada biri var. Gel lan buraya. Oh güzel güzel güzel. Biri daha vardı yanında ya. Hadi bakayım. Oo, aha kaçmış o, kaçmış. Kaçmış ya. Kaçmış korkak. Bir de şurada vardı. Bir daha kükreyeyim. Kükremedim. Kükreyemedim lan. Yanlış tuşa bastım. Bir saniye, bir saniye. Dur. Dur lan. Lan dur bir saniye. Kükreyemiyorum. La kükreyeyim be artık. Lan. Kükremek dışında her şeyi yaptım abi. Kükreyebilir miyim? Yok, kükrenmiyor. Neyse. Boş ver. Space tuşuna basıyorum. 2 saattir hiçbir şey değişmiyor. Allah! Allah! Ya ne oluyor lan? Heh, sonunda basabildim ya. Allah Allah. Yok kimse de. Dalga. Dalga geçiyorlar adamlar. Biri şu veletleri mi koyuyor? Hani mavi be velet falan var ya. O veletleri mi koyuyorlar? Olabilir. Hadi bakayım. Oo. Şu anda uzun süre, bu videomdan sonra uzun süre video atmayabilirim. Yani bir 2-3 sezon atmayabilirim. Ondan dolayı yani Battle Royale atmayabilirim yani uzun süre. Minecraft moduna abanıyorum şu anda. Bir Minecraft modu yapıyorum. Sizden de yorumlara bir alayım. Daha seçmedim. Yapacağım, başlayacağım işte. Alayım bir tavsiye. Bu arada biri var mı? Bir bakalım.
Of abi ya çok iyi. Neyse insan olduğumda söylerim. Kimse yok ya. Abi eğlencesi kalmadı şimdi, tamam. Artık kimse yok. Eğlencesi gitti. Biri mi sıkıyor lan? Biri mi sıkıyor? Ne oluyor oğlum? Biri sıkıyor sanki. Hadi bakayım, orada biri var. Öl lan artık. Adama bak, ölmüyor. Allah lan. Lan öldük ya. Neyse. Gördünüz mü? Bak insan formuna döndük. Böyle oluyor işte. Böyle oluyor. Dediğim buydu. Godzilla'yken kaç kilo almışız? Oho ya, 17 kilo almışız. Bakayım tekrar, aynen 17 kilo almışız. Bayağı fazla. 38 mi? Biraz göremiyorum şu anda. 38 kill sanırım. Yok, 36 insan kalmış. Güzel. 36 adam var. Hepsi de bottur kesin. Hadi gidelim. Godzilla'yken herkes bana bot gibi geldi yani. Godzilla'yken yani Godzilla olarak her sen pro oluyorsun zaten. Ama yine de herkes bot gibi geldi bana. Bot gibi oynuyorlardı. Mesela biri şeye saklandı. Destansı vardı. Yok, o kötü ya. Kötü, aynen o kötü. Sevmiyorum ben onu. Ama yok, alayım. Alayım dur. Alsam mı? Yok. Geri dönemem şimdi. Allah'ım ya. Geri dönemem şimdi de. Dönesim de çok geldi abi. Neyse boş ver. Yani destansıyı kaçırdık da o silah iyi değildi sanırım ya. Neyse boş ver, hadi gidelim. Şu şey mavi velet, bir de rüzgar veledi vardı ya, onları koyalım şimdi. Mavi mavi şey saçan, enerji veren, bir de mavi rüzgarla uçuran küçük şeylerden vardı ya, büyücü diyorlardı onlara. Rüzgar büyücüsü, su büyücüsü. Ah, onlara koyalım şuraya. Neredeler? Ah, şuraya koyuluyor ya, şu beyaz şey yapan yere. Ah, buldum. Hadi bakalım gidelim şuraya. Oo, hadi. Dol artık, depar atma. Heh. Hadi koyayım şunu ben bir. Hoppa.
Sen dans arayacağım. Hadi şov yapma. Tamam, bu dansı anladık. Anladık. Tamam, boş ver bunu, geçelim. Yok değil. Bu da değil. Bu, yok, bunda hiç değil. Abi düzgün dans yok mu ya? Boş ver. Yok yok, hiç düzgün dans yok. Abi 15 tane şey var, hiçbirinde bulamadım ya. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bugün bayağı bir Godzilla kastık. Video lan öldü la. Adam kolaydı. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Öl lan. Heh, öldü. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Seviyorum. La öl artık. Bir saniye arkadaşlar. Lan. Ah, tamam görüşürüz.